Değerli izleyiciler, geçtiğimiz günlerde Manşet yirmi üç olarak gündeme getirdiğimiz Elazığ'da sıcak yaz aylarında serinlemeye çözüm olarak toplu taşıma araçlarının şoförlerinin bulduğu ölümcül çözümü e, şu an ekranda izliyorsunuz. Haberimizin ardından hiçbir çözüm bulunamadı. Değişen hiçbir şey yok. Bu sabah çekilen görüntüleri izliyoruz. Bir minibüs, yolcu şu anda tam kapının önünde, kapı açık ve araç oldukça hızlı bir şekilde seyir halinde. Geçtiğimiz günlerde Mersin'de benzer bir e, olay yaşandı ve maalesef serinlemek için açık bırakılan minibüsün kapısından düşen bir yolcu hayatını feci şekilde kaybetti. Minibüs şu anda seyir halinde. Klimalar açılmıyor. Daha doğrusu klima açmamak için, evet araç hızlandı burada. Klima açmamak için bakınız, işte bu Mersin ve hanımefendinin, yolcunun nasıl feci bir şekilde minibüsten açık kapısından aşağıya düştüğünü ve sonrasında maalesef düşer düşmez hayatını kaybettiğini bakınız ve hayatını kaybetti. İzlerken bile tüyler ürpertici görüntüler var değerli izleyiciler. Bakınız yolcu yaklaştı, minibüs seyir halinde, her an düşebilir. Yine aynı, farklı bir yolcu, sırtı dönük, minibüs seyir halinde ve kapısı açık. Klima açmamak için bulunan bu çözüm birçok insanın hayatına mal olabilir, sakat kalmasına mal olabilir. Bir kez daha tekrar edelim. Başta Elazığ Valisi Sayın Doktor Ömer Toraman olmak üzere Şoförler Odası Cemiyet Başkanımız ve tüm yetkililerimizin bu ölümcül ihmale acil olarak çözüm bulmalarını rica ediyoruz. Bulmaları gerektiğini de açıkçası düşünüyoruz. Elazığ'da görüntülenen şu anda izliyoruz. Burası da Mersin, yolcu düştü. Seyir halindeki minibüsün kapısı açıktı ve olay yerinde düşer düşmez maalesef hayatını kaybetti. Önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz. Önemli bir haber olduğunu düşünüyoruz. Ee, bu şekilde devam edilirse e, maalesef ileride, e, ilerleyen günlerde, ilerleyen dönemlerde yaralanma veya ölümle sonuçlanan kazalarda bu tarz haberler yapmayı da açıkçası istemiyoruz. Elazığ'da dehşet verici bu görüntüleri de yetkililerimizin bir an önce müdahale edip çözüme kavuşturmasını umut ediyoruz.